Tink isimli açık bankacılık platformu İngiltere'de iki bin kişinin katılımıyla bir anket düzenliyor, araştırma yapıyor. Milenyum kuşağının yüzde yetmiş üçü, Z kuşağının yüzde altmış dördü uzun ömürlü kaliteli alışveriş yapmak istiyor. Bunu aslında yine kendi dönemimizle kıyaslayacağım. Çünkü farkı fark etmek, ürettiğimiz ya da satmak istediğimiz ürünleri nasıl pazarlayacağımıza dair bize çok büyük ipucular veriyor.
Adil baba, vidil baba, gül.
Bizden önceki kuşaklarda daha ekonomik olsun, kalite düşük olsa da olur bakış açısı vardı bana kalırsa. Yani illa lüks bir markadan ya da bilindik global markalardan alışveriş yapmak gibi bir adetimiz yoktu. Ama yeni kuşak gerekirse daha fazla para vereyim ama ürünlerim kaliteli olsun. Ne bileyim bir hafta sonra yumaklanmasın kazağım ya da tişörtümün yakası kaymasın, rengi solmasın istiyor. Bunun için düşük fiyatlı ürünler üreteceğim diye kaliteden ödün vermemeniz gerekiyor. Çünkü Z kuşağı eğer aldığı ürünün kalitesinden memnun olmazsa size tekrar dönme oranları çok düşük yani.